Dünya üzerindeki kadim kültürler, hayal gücünün sınırlarını zorlayan güçlere sahip kahramanlar ve onların başından geçenlerle ilgili efsaneler yarattı. Yunanistan'da tek bir bakışıyla dehşet saçan, Athena'nın lanetlediği Medusa ve sanatın, ışığın tanrısı, kudretli Apollon. Çin'in efsanelerinde yaramaz ve güçlü maymun kralla lotus çiçeğinden doğan yenilmez savaşçı Prens Nezha. Kuzey'in soğuk topraklarında tanrıların koruyucusu şimşek tanrısı Thor ve Midgard'ı çevreleyen kudretli deniz yılanı Jörmungandr. Hindistan'ın zengin mitolojisinde sadık ve güçlü Hanuman'la Tanrı Vishnu'nun bineği, göklerin efendisi, kutsal kuş Garuda. Mısır mitolojisinde güneşin ve gündüzün efendisi Ra ile karanlığın ve kaosun tanrısı Set arasında bitmeyen ebedi mücadele. Farklı dünyalar ve benzer efsaneler. Sizce bunların hepsi insanın sınırsız hayal gücünün bir sonucu mu?